Güzel bir Bodrum sabahından bütün hemşehrilerime merhaba diyorum. Bildiğiniz gibi Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın talimatlarıyla öncelikle Bodrum Dereköy Gümüşlük arasında peksimetli içine alan bir yolda yaklaşık 5 kilometrelik sıcak asfalt çalışması yapıldı. Yolun çok fazla sirkülasyonun olması ve geçmişten bugüne yıpranması neticesinde yolu kullanan vatandaşlarımızdan gelen yoğun talep ve şikayet doğrultusunda Muğla Büyükşehir Belediyesi ekiplerimiz, çok teşekkür ediyoruz ki onlara, güzel bir çalışma sergilediler. Dereköy yolunu şu anda kullanıma açıldı ve vatandaşımız güvenle, huzurla o yolda trafikte seyrini düzenleyebiliyor. Ve daha sonra yine Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'tan taleplerimiz doğrultusunda özellikle Turgutreis bölgesinde daha önceki yıllarda yapılan altyapı çalışmaları neticesinde bozulan Gazi Mustafa Kemal Atatürk Bulvarı dediğimiz akstaki 2.9 kilometrelik araç, bisiklet ve yürüyüş yolunu kapsayan yolda kapsamlı bir tadilata ihtiyaç vardı. Çok sağ olsun Ahmet Başkanımız, Sayın Genel Sekreterimiz, Tayfun Başkanımız ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bütün ekipleri seferber oldu. 2.9 kilometrelik hattın tamamında sıcak asfalt çalışması şu an itibariyle tamamlanmış bulunuyor ve yaklaşan Kurban Bayramı arifesinde vatandaşlarımızın güvenle, huzurla seyahat edecekleri yola kavuşmuş durumdayız. Ve yine Kurban Bayramı'ndan sonra özellikle bisiklet ve yürüyüş yolunda da yine Muğla Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından öncelikle bir kazıma, daha sonra ardından asfalt işlemi gerçekleşecek. Bu hatlar imal edilirken, bu asfalt çalışması yapılırken aynı zamanda Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz de yağmur suyu hattı olmayan yerde yağmur suyu hatlarımızın kolektörlerin bağlantısını yapmak suretiyle de kapsamlı bir çalışma yapmakta. Yani bir çalışma tamamlanırken onun bütün alt ve üst yapısındaki elemanları da hızlı bir şekilde hayata geçiriyoruz. Bu çalışmalar için Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a, Genel Sekreterimiz Sayın Tayfun Yılmaz'a, Fen İşleri Daire Başkanımıza, Yol Hizmetleri Daire Başkanımıza, İlçe Hizmetleri Daire Başkanlarımıza çok ama çok teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımıza verdiğimiz söz doğrultusunda Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Bodrum Belediyesi bugün olduğu gibi her konuda, bölgenin kronikleşen ve vatandaşların ihtiyacı olan her konuda ortak çalışmaya, ortak fikir yürütmeye, ortak proje yürütmeye devam edecek. Bu çalışmalar için de yine de Muğla Büyükşehir Belediye'mize çok çok teşekkür ediyoruz. Bodrum Belediyesi olarak sahadayız. Vatandaşlarımızla beraber mahallelerimizi geziyoruz. Ekip arkadaşlarımızla, başkan yardımcılarımızla, birim müdürlerimizle, meclis üyelerimizle beraber vatandaşımızın refahını en iyi şekilde arttırıcı iş ve işlemleri yürütmeye devam ediyoruz. Ve tabii ki bunları yaparken de en büyük gücümüz yine Muğla Büyükşehir Belediye'miz tarafından gelen destekler olacak. Bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Kardeş belediye hiçbir ayrım gözetmeksizin, hiçbir çıkar gözetmeksizin tamamen halkın menfaatini ortak çıkar amaç olarak bilecek ve yaptığı güzel işlere, güzel yatırımlara devam edecek.